Eddua mahcubun anillahi teala hatta yusalla ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Şimdi nasıl ki gecenin yarısında yapılan dualar makbuldür. Yağmur hafif hafif yağarken, Cuma günü İmam Efendi, Hatip Efendi ezanla hutbesinin arasında veya hutbeden çıkıncaya kadar zaman, hatta Cuma'nın her saati, bahusus ikindi ile akşam arasındaki zamanları duanın müstecap zamanlarıdır. Birçok sayılar böyle, bu birkaç tanesi söyledim. Fakat bununla beraber duanın evvelinde evvela Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine güzelce bir salat-ı selam okumak lazım. Mesela salat-ı selamların en güzeli namazda okuduğumuz Allahümme salli ile Allahümme bariktir. Başka birçok salat-ı selamlar vardır ama en makbulü bunlardır. Çünkü bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi ile biz namazlarımızda okuruz bunu. Daha başkası olsaydı Cenab-ı Peygamber onu söylerdi. Binaenaleyh duanın evvelinde gayet güzel salat-ı selam getireceksin. Ne kadar? Ne kadar istersen o kadar getir. Duanın makbuliyetini ne kadar çok istiyorsan salat-ı selamı da o kadar çok edersin. Duan bittikten sonra da yine o salat-ı selamlarını tekrar edersin. Ne kadar tekrar edersen o kadar mecur olursun ve duanın makbuliyetine o kadar işaret olur. Bu salat-ı selamlar okunmadıkça yapılan dualar mahcuptur. Yani varmaz Cenab-ı Allah. Bozuktur makine. Et-dua cündün min ecnadillahi teala. Bak, dua cündün min ecnadillahi teala. Görmediğimiz Allah'ın askerlerinden bir askeri vardır Allah Teala'nın ki gözler görmez onu. Mesela biz Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dediğimiz vakitte bizim salat-ı selamlarımızı ağızlarımızdan kapıp derhal Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme yetiştirirler ki ya Resulallah bu salat-ı selamı filan memlekette filan oğlu filan sana söyledi. O da bil mukabele bize yapacağı duayı yapar. Salat-ı selamın o faydası var. Bir kere birimize bir hediye verdik mi de mukabilinde karşılık vermek istiyoruz. Adamına göre. Binaenaleyh bizim salat-ı selam, biz ki günahkar aciz kullarız. Resul-i Ekrem'e bir salat-ı selam edelim de Resul-i Ekrem de bize dua etmesin. Olur mu hiç? Onun duası ise bu bulunmaz bir nimettir yani. Bu dualarımızı da Hazreti Allah'a eriştirecek Allah Teala'nın böyle görünmez askerleri vardır. Alırlar Cenab-ı Hakk'a götürürler ki filan memleketlik, filan kulun senden böyle istiyor ya Rabbi diyerek.